Hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube oyuncusu olarak bugün sizlerle birlikte Warface videosu çekeceğiz. Ee, Warface videosunu diğer bir yorumlarda Eyüp isimli bir arkadaşımız istemişti. O yüzden çekiyoruz. İlk videosunu çekmiştik. Bu Warface'te ikinci videomuz olacak. Videoya başlamadan önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu bizler için çok önemli biliyorsunuz. Evet, şimdi e, ikinci videomuz için, Warface'in ikinci videosu için e, oyun aramaya başladık. Evet. Şu an bulduk. Evet. Şu anda oyunu buldu yani. Ve kimse bağlanamadı. Enteresan olan o. Yani sırf ben yüklene gibi. Ha, herkes bağlandı, bir ben kalmışım. Evet. Bizim internette demek ki sıkıntı var. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi. Aha, başladı bile. Of, adamlar uçmuş bile ya. Şuna bak. Vallahi adamlar uçmuş bile.
Checkpoint. Restoration and revival complete.
Checkpoint. Adamlar tankı bile uçurmuş. Hoppa. Kalk lan kalk. Maloş. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Hoppa hoppa hop. Ateş altındayız. Arkadan mı yedik? Put your hands up in the air. Yes. Oha.
Checkpoint. Restoration and revival complete.
Oha. Ops. Bomba. Ops. Şurada bir keskin nişancı var. Vay gerizekalı. Hoppa. Of.
Lan tepenizde lan hemen. Gerizekalılar. Biraz bakarak gidin, ne var? Basın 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 basın. Helikopterin sesini duyuyorum ben. Hoppa. Arkayı koru. Arkayı koru. Çok güzel, helikopter geldi. Şu anda çıkan eden yok. Şuradan çıkabilirler.
Get to the helicopter for extraction.
Okey. Var mı bir şey? Yok.
Gotta go, the clock is ticking.
Koş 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 koş. Mal mısınız oğlum ya? Mal mısınız ya? Ver dostum ver. Ben de sana atayım al. Ma. Yürü git yürü git. Hadi gel. İnsanlığımı korun benim. İnsanlık var lan bende. Hadi oğullarım. Hadi bakalım. Bu ne lan? Hemen. Oha. O nasıl oldu lan? Ne oldu lan daha yeni? Vallahi öldük gibi herhalde. Sonra biri mi bizi kaldırdı? Anlamadım ki. Orada bir şeyler oldu ama.
The enemy suppressed our means of electronic surveillance. Get to the truck and push through the sector.
Koş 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 koş. Adamlar gidiyor, koş. Şarjör değiş. Koş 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 koş. Adamlar nerede? Adamlar burada.
Ammo, health, and armor restored. Teammates revived.
Hadi. Siz orayı biz burayı. Hadi bakalım. Oğlum biriniz bir tarafı biriniz bir tarafı lan mal. Evet. Hoppa.
We spotted a heavy gunner ahead. Neutralize the threat and advance through the sector.
Heavy Gunner. Heavy Gunner. Şimdi onu öldüreceğiz. Heavy Gunner. Koş dostum koş. O ne lan?
The heavy gunner is vulnerable from the back.
Koş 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 koş. Silah. Mermi. Mermi. Hadi hadi mermi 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 mermi. Ne oldu, öldürdük. Hadi koş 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 koş. Süpersiniz be aslanlarım. Hadi koşun. Var mı eksik olan? Var mı eksik olan?
Checkpoint reached. All expendables restored.
Yok. Okey. Devam et. Çok güzel. Var mı eksik olan?
We spotted heavy enemy resistance ahead.
Var.
Stay alert.
Hadi. Hadi hadi oğlum, hadi hadi. on numarasınız ya. on numarasınız, yemin ediyorum on numarasınız. Oha, arabayla geldiler. Bu taraf. Bu taraf. Ne oluyor lan? Put your hands up in the air. Hadi. Hadi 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 hadi. Bu ne lan?
Almost there. Heavy resistance ahead.
Oğlum gel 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 gel. Oğlum bas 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 bas.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Of. Of, of. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi oğlum, çok güzeliz. Hadi. Devam et.
The situation is out of control.
Hadi lan.
Helicopter evac is inbound.
Güzel. Var mı başka? Var mı başka? Var mı başka? Devam et. Var mı başka?
Only twenty seconds left. Hurry up. Good job, team. We're done.
Atın lan, atın birbirinize. Atın, atın, atın. Doldurun cephaneleri. Gerizekalılar. Okey. Ve budur arkadaşlar. Kazandık. Sıradaki haritamızı Hot Walk. Şunu seçmişler. Onu oynadık herhalde. Onu oynadık. Buna verelim. dört yüz altmış dolar kazanmış. Kötü değil. Bir kere öldük. dokuz öldürdük. yedi de kafadan vurmuşuz. Vay. Acemi olarak gene iyiyiz. En acemisi biziz takımın. Var. Bizden üsttekinden daha iyi. yüzde yedi, yüzde altı baksana. Ve yeni rank açtık. Çok güzel. Hop. Aa, az bir şey daha olsaymış. altı yıldız alıyormuşuz ya. Öldürme rekoru. Tüh. Neyse canımız. Vay, hiçbir şey anlamıyorum ya. Okey tamam, okey tamam. Hard mission unlock. Ha, bir yerin daha şeyini açtık. Okey. Şimdi neyi bekliyoruz? Ha, bekliyoruz. Hadi bekleyelim. Bence güzel bir savaş oldu. Oyunun başlamasına dokuz saniye, sekiz saniye. Evet. on bir bin dolarımız var. Silah almaya bence yeterli. Silahlarımızı ileride değiştirebiliriz. İsimlerimizi değiştirebiliriz. Ve server bekliyoruz.
Eyüp arkadaşım için teşekkür ediyoruz. Şu bekleme anında tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyen olduysa lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Herhangi bir oyun öneriniz varsa yorumlar kısmından e, bana söyleyebilirsiniz. Ona göre oynamayı easy Hot Walk. Bu bölümü oynamıştım. İyi oynamıştım ama tekrar niye burayı oynattı anlamadım. Hadi. Okey. Hepimiz de yüklendik.
For centuries, the rich resources of Africa have given it nothing but poverty.
O bölüm mü acaba?
While nations and corporations fought for control, the people stagnated and starved.
Doğu Afrika. Evet, o bölüme benziyor.
We come here not to take the continent's resources, but simply to destroy the latest parasite, Blackwood.
O bölüm. Burayı oynamıştık zaten. Tekrar neden oynatıyorsa anlamadım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Satellite recon shows a heavy Blackwood presence in the area. Your mission is to eliminate as many hostile forces as possible.
Koş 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 koş.
These are regular Blackwood troops. Neutralize them and try to stay behind cover when reloading.
Of, kim attı? Sonu güzel attı.
Heads up, snipers. Get out of the open and target them from behind cover.
Oğlum adamları öldürerek gidin lan. Bak, geri zekalılar. Oğlum. Adamları öldürerek öldürerek. Boş bırakarak değil, öldürerek. Siz nasıl askersiniz lan? Asker. Nasıl askersin? Geride adam bırakmayarak. Devam et.
Spec Ops are highly trained Blackwood troops. If they blind you, get to cover immediately. Let one of your teammates deal with them.
Aferin, aferin. Hoppa, gidiyorduk az daha.
Checkpoint reached. All expendables restored.
Devam et. Az daha gidiyorduk. Götü zor kurtardık arkadaşlar. Hoppa. Foçe, foçe, foçe.
Heavy machine guns are shielded. Once manned, they're very hard to take down. Try to flank them and attack from multiple directions.
Kim lan beni buradan vuran? Hangi şerefsiz lan beni buradan vuran? Koş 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 koş. Koş. Foçe, foçe hands up in the air. Foçe hands up.
Aç oğlum. Put hands up in the air. Hadi bakalım.
Militia only attack from close range. Take them out before they get near.
Koş oğlum, koş oğlum. Asker arkanı koru.
Checkpoint reached. All expendables restored.
Oo, adam pompalıyla daldı hacı. Hoppa. Adam pompalıyla daldı. Bizim adam pompalıyla daldı. Hemen kaldır şunu, kaldır şunu, kaldır şunu. Oh, Metakian. Koş oğlum.
Don't let R P Gs take out your entire team. Spread out if you see one.
Koş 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 koş. Oğlum yürü git ya. Kaldı mı? Koşun oğlum, koşun lan. Adam asker kalmadı lan. Ekip zayıf ya. Bu bizden mi? Değil. Aç.
Ammo, health, and armor restored. Teammates revived. Shield, don't get too close. He will knock you down and finish you on the ground.
Haydi oğlum.
Try to flank him or take him down from range with a headshot.
Hop. Oha. Vay hayvan vay. Hadi oğlum. Devam et, devam et, devam et. Hop, arkamızda adam var. Arkamızdan ateş yedik. Kim bıraktı arkada adam? Evet. Hadi gel.
Ammo, health, and armor restored. Teammates revived.
Aç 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 aç. Aç. Koş oğlum, koş oğlum.
Heads up, snipers. Get out of the open and target them from behind cover.
Nereden yedik? Bir yerden ateş yedik ama.
Proceed to the helicopter.
Nereden yedik? Oğlum arkanıza bakarak gidin lan. Mal mal iş yapmayın lan. Evet. Adam bize ateş ediyor acı. Gitti. Gel.
Back in twenty seconds.
Gel.
This is it for today. Time for some R and R.
Evet. Yes. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki son videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayalım.